Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını yirmi dokuzuncu bölüm fragman iki dün akşam yayınlandı. Evet arkadaşlar, siz fragmanı nasıl buldunuz? Ee, sizlerle paylaştığımız spoilerden de fragmanda gördük. Evet arkadaşlar, o yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Yalı Çapkını ile ilgili, e, gelen spoilerleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.